Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bu harika işletmemizde bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İşletmemiz ile ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, Murat Güney. Van'da araç kaplama işi yapıyorum. 2021 yılında geldim buraya. 2021 yılından beri burada araç kaplama işi yapıyorum.
Peki biraz da sektörümüzün detaylarına inmek isterim. Buraya gelen araç sahipleri tam olarak hangi hizmetleri alabiliyor?
Bizde sadece yaptığımız işlemler araç PPF poliüretan kaplama ve cam filmi işlemleri var.
Bu sürecimiz nasıl ilerliyor mesela?
Aldığımız her aracı ilk bize teslim gününden itibaren araç komple yıkanıyor. Araca komple demir tozu işlemi yapılıyor, komple kil işlemi yapılıyor. Araçlara komple pastacılık işlemi yapılıp aracın söküm işlemleri bittikten sonra da araç komple kaplanmaya başlıyor.
Sürecimiz bu şekilde diyebiliriz aslında bilgilendirmek adı altında. Peki tam olarak neredeyiz? İzleyicilerimiz, araç sahipleri size ulaşmak istediğinde nasıl ulaşım sağlayacak?
Van'dayız. Van Tuşba, Akköprü yolundayız.
Van'da oldukça merkezi bir konumdayız da rahatlıkla diyebiliriz. Sosyal medyalardan da sizlere ulaşımlar sağlanabilir mi?
Tabii ki sağlayabilirler.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Peki takdir edersiniz ki aslında bu sektörde yalnız değiliz. Sizi diğer işletmelerden sizce ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Bu kadar sürekli tercih edilmenin sırrı, başarının hikayesi nedir?
Tercih edilmemizin sebebi yaptığımız işten dolayı kullandığımız ürünler tamamen %100 poliüretan ürünler ve biz aracın hiçbir kısmında falçatayla kesim işlemi yapmıyoruz. Tüm yapılan işlemler, tüm kapılar, kaputlar, çamurluklar tamamıyla içe katlanıyor.
Farkımız da kalitemizden geliyor diyebiliriz aslında. Peki işletmemiz olarak gelecek hedefleriniz var mıdır veya hedeflediğiniz yerde misiniz?
Hedeflediğimiz yere çok az kaldı aslında.
Ama hedefler bitmemeli tabii ki.
Evet.
Kesinlikle. Bu kadar güzel bir işletmenin arkasında eminim çok sağlam da bir kadro vardır. Söyleşimizi bitirmeden önce ufak da bir kadronuza değinir misiniz?
Şu an 6 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. 5 tane arkadaşımız şu an 4 yıldır bizimle çalışıyor.
Uzun yıllardır sağlam kadromuzla birlikte devam ediyoruz da diyebiliriz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için bizler çok teşekkür eder. Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi buraya davet ederiz. Sizlerden de izleyiciye son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani şundan bahsedeyim. Araca yapılan tüm işlemler TPH ürün kullanmamaları, yani tercih edecekleri ürün TP olmaları çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan bizleri ağırlamış olduğunuz için de.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.